Devlet Planlama Teşkilatı buna çok güzel bir şey getirmiş, çözüm.
Evet.
Devlet Planlama Teşkilatı diyelim Siverek'te bir fabrika kurdunuz, ihtiyaç var, ona teşvik veriyor, yardımcı oluyor, onu geçiriyor. İkinci, üçüncü o kapasiteye bakıyor. Doyduğu an diyor bu fabrikada Siverek'te ihtiyaç yoktur.
Tabii.
Başka bir yöne yöne, yani devlet planlama, devlet planlama bu konuda çok güzel bir organize yapıyor.
Fazla fazla şey aynı sahaya yönelik olur.
Doğru.
Zaten Diyarbakır için çırçır fabrikası
Evet.
Mesela diyor yeter.
bakımından teşvik vermiyor, daha yeter
Un fabrikasına da vermiyor artık.
Ona da vermiyor.
diyor.
Bir ara veriyordu.
Una da vermiyor.
Bende yazısı vardı.
He.
Entegre tesise veriyor şimdi.
Tabii tabii.
Her türlü yatırıma veriliyor. Onda dahil sonradan değişmişler. Bu geçen sene mi bu sene kaldırdılar.
Abi ihtiyaç doydu mu, doydu mu devlet planlama artık müsaade etmiyor.
Biz şimdi onu gayet rahat öğrenebiliriz devlet planlamada. Hangi işte dün demin geçen gün de aynı mevzu konuştuk. Hangisi rantabledir? Birinci planda hangi fabrika bize geç olabilir? Onun etüdünü yaptırırız. Onu zaten hazırdır onlar da yani daha doğrusu.
Tabii onlar yapmışlar.
Onlar biliyorlar şimdi bize sırayla verecekler. Çıkarırız onu devlet planlamada gayet rahat. O mesele değil.
Doğru mu? Sayın abim, e, biz biraz evvel bir arkadaştan duyduk. İçişleri Bakanımızla bir bakan daha gelecekmiş.
Yok.
Buralara öyle bir şey.
İçişleri Bakanı şöyle ya, ben gelene kadar bir programı yoktu buraya. Ama gelmez diye bir şey demiyorum. Bana da intikal eden İçişleri Bakanı'yla herhangi bir şey yok.
Hani öyle bir şey olsaydı
Sağlık Bakanı'nın gelme ihtimali var. Belki bugün yarın gelir.
işte Siverek'e değil.
Sağlık Bakanı geldi. Ama resmi değil ama. Gayri resmi bir seyahati var. Kendi ekibiyle geliyor. Baraj gezisi yapmak üzere. Kapı.
Evet.
Kapı gezecek. Onun ötesinde bana intikal eden bakanlık bir seyahati yok yani bilmiyorum şu anda. İçişleri Bakanı hep dediler geldiğim günden beri diyorlar ama ben şey yapmadım.
Evet, geçenlerde de öyle duymuştum. Hani öyle bir şey olduğunda hiç olmazsa bilgimizin olması iyi olur.
O zaman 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 aniden geliyor.
Görevimizi yapın.
Bazı olay olunca geliyor.
E zaten artık inşallah bundan sonraki gelen bakanlar da burada şurada sizler de beraber göreceğiz yani beraber gideceğiz, beraber şey yapacağız.
Tabii tabii.
Veyahut da hazırlayacağınız şeyleri hemen o anda hangi bakan olursa olsun takdim edeceğiz kendisine, vereceğiz. Daha güzel bir çalışma, kolektif bir çalışma içine gireriz.
İnşallah. İnşallah.
Tamam. Size haber veririz tabii. Niye vermeyeceğiz?
Haberimiz olsa hazırlık yaparız.
Adam olacak, burada sormayacak.
Hazırlık yaparız yoksa zaten kendi reklamımızı yapmak için mecburi karşılamaya gidiyoruz.
Yani biz bakanı alıp sakla, <laughs> saklamaya getirmiyoruz.
Yani kendi reklamımızı yapmak için.
Orada vatandaşla temas etsin. Yani sizler de daha güzel bir şekilde şey kursun. Yani.
Yok şimdi dışarıdan gelen misafirlerle kendi reklamımızı yapmak için mecburi karşılamaya çıkıyoruz. Diyoruz hiç olmazsa bizi iyi görsünler.
Yalnız benim bir tek hususta burada biraz şeyimiz var, sıkıntımız var. Gelecek olan bakanı ağırlayacak yerimiz yok maalesef.
Evet.
Ya bu bizim için çok büyük bir sorun. Artık bunu belediye mi halledecek? Özel idare mi halledecek? Veyahut da başka bir kesim mi halledecek?
Şey,
Ne davet edeceğimiz yer var, ne güzel oturup da şöyle sohbet edeceğimiz bir yerimiz var.
şey olmuyor muydu abi bir ara bu e, o ileride geçiyordu.
Bu Ferit Karahan Oteli faaliyete geçmiyor mu? Öyle merdivenlerde kalkmışlar.
Bilmiyorum, orası müsaittir tabii, orası olabilir ama yol güzergahıdır, olabilirdi.
Çok güzel lüks bir yer.
Çok kalabalık arabalar, arabalar dizilmişse olur mu yani bilmiyorum. Ama
Bir ara komando birliğinde oluyordu ama bugün ağırlanmış.
bakın ben şey mesela Viranşehir'e gittik. Viranşehir'in çok güzel belediyede, belediyenin yaptığı yol güzergahında çok güzel bir oteli ve tesisi var.
Var.
Abi halk eğitim
Lokantası çok. Akçakale'ye gittim. Akçakale'de yine bizi ağırladılar. Yemek yediğimiz çok güzel yer var.
Halk eğitim şey.
Akçakale'de var. Bu bizim halk eğitim binasında yeni açıldı.
Yani birçok yer. Yalnız Siverek'imizde bu yok. Yani Siverek'te bir misafirimiz geldiğinde, bilhassa böyle yani kalabalık olacak misafirimiz geldiğinde perişan oluyoruz yani. Ağırlayacak bir yerimiz yok.
Vardır. Öyle mi?
Yani bu çok büyük önemli konudur bence.
Evet, çok önemli.
Artık bunu kaymakamla mı veyahut da vilayetle mi şey yapalım, siz de temasa geçin.
Tabii vilayetin belediye hepsi.
Bir özel idarenin katkısıyla mı bir şeyle bir şey yapalım yani.
Çok iyi olur tabii. Olması lazım. Şeyler yapalım. Yani biz diyoruz canlı tutması.
Evet, canlı tutmada fayda var. Bakın yani propagandanın kötüsü olmaz diye bir şey var yani her zaman için canlı kalmada fayda var. Ama bu aşamada, bugünlerde böyle bir konu yok gündemimizde. Onu da ben söyleyeyim.
Evet.
Yani desek ki bugün yarın böyle bir konuyla karşılaşacağız değil.
Tabii.
Şu anda yok yani. Ama önümüzdeki sene, tabii az kaldı zaten, önümüzdeki sene az bir müddet kaldı.
İki ay
doksan bir içinde böyle bir faaliyete, böyle bir teşebbüse geçiliyor. Daha güzel olur. İşte ben de dediğim gibi hazırladığım şey var. İnşallah kanun teklifini de bu arada vereceğiz. Gerçi kanun teklifi de olmuyor aslında bu.
İnşallah.
Yani tasarıdır hepsi.
Tam, tam tasarruf.
Daima hükümetten gelen teklifler kabul edilmiştir. Fakat biz bu usulü de bozacağız.
İnşallah.
Vereceğiz bir kanun teklifi. Diyeceğiz ki günü geldiğinde efendim bizim kanun teklifine bize öncelik verileceğiz. Mesela biz teklifimiz de var diyeceğiz. Biraz da hemşerilere güveniyoruz açıkçası.
İnşallah başarırsınız.
Yani İçişleri Bakanımız,
Tabii.
Evet.
İç, İç, İçişleri Komisyonu Başkanı Galip Bey sağ olsun mesela bize gereken şeyi gösteriyor. Müsteşarımız Vecdi Bey bize yakın olan, yani bizimle iyi olmasını isteyen bir arkadaşımız Müsteşar Bey. Yani biraz da bu kadronun burada olması bizi cesaretlendiriyor. Arkadaşlar da vaat ediyorlar. İnşallah diyorlar biz sana istediğin kadar imza vereceğiz.
İnşallah.
E bizim milletvekillerimiz de e, dayanışma içinde mi bu konuda?
Şehadet verelim. Benim bütün arkadaşlar sağ olsunlar. Yani bütün civar iller, komşu iller falan hepsi hazır yani.
Hepsi destek
Belki imza atanları mesela size gösteririz ki yabancı da yani doğulu olmayanlar da var.
Çok.
Siverek'in ismini herkes biliyor maşallah. <laughs> Siverek öyle.
G A P alanında yayınlandı.
Ha bugün yayınlandı mı?
Bugün bugün biz izledik abi burada.
Biz seyredemedik ha. Ha?
Biz seyredemedik.
iki yirmi geçe başladı.
Ne verdi? Bir şey verdi mi size?
Siverek'i işte gösterdi.
Size Ulu Cami'yi gösterdi. E, Siverek'in gör, bazı çarşılarını gösterdi.
Hükümet çarşılara, hükümet binasını, esme
Sonra ekmek yapılışını, şaire kesilişini.
Kimseyle röportaj konuşma bir şey var mı?
Konuşma yok şeyde işte
yok, konuşma yok.
Yok abi.
Hacı Pınar'ı gösterdi.
E, iki tane Siverek türküsü
Hacı
He.
söylendi. Mehmet Ali Koca söyledi.
tabii tarih, tarihi bir yer tabii.
Minarelerimizi. Hı.
Bu Kayalı Dağı.
Ha.
Kayalı Dağ'la
O türkü söyledi.
Siverek'in yaş, yaş üzümü, Hacı PINAR'IN düzü.
hastanedeki Ramazan beraber söylediler.
Ha, yaz.
Onu söylediler.
Hangi türkü Siverek yaş üzümü?
Ya bir kaçırı misafir vardı işte.
Siverek'in yaş üzümü, yaş üzümü diye bir türkü var ya.
Vallahi şey yapamadım. Alan var onda.